Zamanla sessizlik sarıp sarmalıyor seni ve sadece susuyorsun. Çünkü endişelerin kor gibi büyüyor ve beni kötü biri olarak bilmenizde sakınca yok diyorsun. Bunu hissedebiliyorum. Çünkü sana en çok zararı iyi biri olduğunda verdiler. Seni en çok inandığın anda vurdular değil mi? Çünkü kimileri zulmetmeyi seviyor ve kimileri neden var olduğunu çoktan unutmuş. Her şeyin ve herkesin farkında olan sistem kayıtsızlığını bozmamakla meşgul. Ve birileri gerçeği görmemekte ne kadar ısrarcı. Doğru ve yanlışı onlar karar veriyorlar. Kimse kendisini karşısındakinin yerine koymuyor bile. Ve sürekli zihinlerimiz şekillendirilmeye çalışılıyor. Bence bizi içten içe fethediyorlar. Ve çaresizlikten artık sadece gülüyorsun. Onlar birbirine bağlı paralel hatlar kuruyorlar. HAARP ustalıkla kullanıyor uyumlu sistemini ve tüm doğal sandığımız depremin konum ve lokasyonları onlar tarafından yapılıyor. Her gün gördüğümüz reklam afişleri, izlediğimiz diziler, filmler, hatta çocukların severek izlediği çizgi filmler aslında hiç masum değiller. Neredeyse hepsinde bir mesaj veriliyor. Aslında bilinçaltımızı zehirliyorlar. Geleceğimiz onlar tarafından tasarlanıyor. Onlar tüm benliğimizde bizi ele geçirmeye çalışıyor. Kaoslar, savaşlar, katledilen kadınlar, öldürülen masumlar, suçsuz günahsız hayvanlar, yakıp yıkılan doğa. Hiç kendinize sordunuz mu? Dünya nereye gidiyor? Nereye teslim oluyor böyle? O yüzden hiçbirimiz masum değiliz.
Hiçbirimiz masum değiliz.